Bugün Almanya'da elektronik cihazların ve aletlerin güncel fiyatlarını inceliyorum. Bunun için MediaMarkt'a geldik. Tabii ki adettendir, ilk olarak iPhone'a bakacağız. iPhone'un güncel fiyatlarını öğreneceğiz. Evet, şimdi iPhone fiyatlarına bakacağız. Ben sadece size etiket, renk ve fiyatı göstereceğim. Özelliği etiketin olduğu an durdurup bakabilirsiniz. Çünkü tek tek cihazları anlatmayacağım ki zaten ben teknoloji aletlerini ve cihazlarını çok iyi bilmiyorum. Siz birçoğunu zaten biliyorsunuzdur. İsterseniz bu şekilde durdurup inceleyip kıyaslayabilirsiniz. Fiyatları için çekiyorum zaten. Ve işte iPhone'un en son sürümü 15 Pro Max. İçeriğini ya da özelliklerini çok iyi bilmiyorum. Araştırmadım ki kamerası çok kötü diyorlar. Ama fiyatlar bu şekilde. Şunu da söyleyeyim. Almanya'da asgari ücret net olarak saatliği 12.85 Euro, yani 2080 Euro'ya falan tekabül ediyor. Net olarak da 1580 bandında, 1580 Euro bandında oluyor. Yani bir maaşla bir iPhone 15 Pro Max alınabiliyor. Yani fiyatlar hakkında sizin de düşünceleriniz nelerdir? Yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada halkın %3'ü asgari ücret alıyor. Onlar da ya çalışmayanlar ya da yarı zamanlı çalışanlar oluyor. Normal çalışanlar asgari ücretin neredeyse %50 daha fazlasını alıyor. Böyle kıyaslama yapmak lazım. Alım gücüne bakmak lazım. Parayı Türk parasına çevirip bu şekilde kıyaslama yapınca aslında doğru olmuyor. Bir asgari ücrette en düşük maaşla iPhone 15 Pro Max alınabiliyor. Evet, bu da Samsung S24 Ultra. Gayet şatafatlı duruyor. Samsung'un şu an en üst model telefonu. Evet, böyle bir telefon var. Bir açamadık. Geri kapatalım derken rezil olduk. Koyalım şöyle. Evet, telefon var bu videoda. Tabletleri çekeceğim. Ses bombası çekeceğim. Onun haricinde kulaklık ve saatler var. Onları da çekmiş olacağım. Şimdi de ses bombalarını çekelim. Burada gördüm. Hemen ekleyeyim dedim.
Evet, sıra tabletlere geldi. Sizin de fiyatını öğrenmek istediğiniz elektronik cihaz veya da alet varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda onlara da yer veririm. Tabii ki bundan sonraki video bilgisayar oyunu sevenlere gelsin. Konsol, klavye, mouse, ekran ve bilgisayar, yani oyun bilgisayarı, bunların fiyatlarını çekeceğim. Çok güzel bir alan oluşturmuşlar onlarla ilgili. Sadece onlar olacak. Bilginiz olsun. Tabii ki daha sonra kameralarına fiyatlarını çekip onun için de ayrı bir video yapacağım. Ve ondan sonra da beyaz eşyalar, ev aletleri, mutfak aletleri, televizyon, bunlar da var. Bunları da sıra sıra vereceğim. Siz de öğrenmek istediğiniz ekstra şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tabii fiyatlarla ilgili ve cihazlarla ilgili yorumlarınız varsa, bilgileriniz varsa yorum yazarsanız iyi olur. Ben böyle parmaklayıp duruyorum ama hızlı hızlı geçiyorum. Yani her ürünü inceleyecek zaman olmaz. Çok uzun etiket fiyatı. Ama özellikle incelemek istediğiniz cihazlar varsa onlarla da ilgili video çekebilirim. Yani inceleyebilirim. Araştırırım. <laughs> Bilgim dahilinde aktarırım ya da sizler görmüş olursunuz. Ama kameralar benim çok hoşuma gitti. Dronlar var şahane. Onları çekip ekstra bir video yapacağım çünkü çok uzun olacak. Yani bu fiyatlar burada ulaşılmayacak durumda değil. Yani en lüksüne bile sahip olabilir insan. Dediğim gibi yani normal bir çalışan, bir mesleki çalışansan asgari ücretin zaten çok üstünde alıyorsun. Bu fiyatta yani bir aylıkla <laughs> iki tane buradan lüks bir elektronik cihaz alabilirsin.
Tabii şu an Türkiye'de fiyatlar nedir onu bilmiyorum. Ama bunu dediğim gibi Türk parasına çevirerek yorumlamayın lütfen. Yani asgari ücretin fiyatını söyledim zaten. En düşük maaş bu. Yani o zaten sağlık çalışanı, mühendis, işte ne bileyim sanayide çalışan, inşaatta çalışan ya da ticaret yapan kişiler zaten bunun çok çok üstünde alıyor. Normal bir maaş dediğim gibi asgari ücretin %50 daha fazlasını alıyor. Yani ortalama burada maaş 2300, 2400, yani 2200 o bantlarda gidiyor. Yani öyle görün. Yani bir maaşla kaç tane telefon ya da hangi telefon ya da bir telefon bir bilgisayar alınabiliyor mu? Buna bakmak lazım. Bir de yaşadığımız ülkede bir asgari ücretle ne kadar alınabiliyor ki? Ülkemizde asgari ücret oranı çok fazla. Bu çok önemli bir şey. Yani bir memur bile bir telefon, bir bilgisayar alabiliyor mu bir maaşla? Buna bakmak lazım. Tabii ön planda telefon olunca iPhone ve Samsung gösteriliyor ama Xiaomi, Nokia biraz sonra gelecek, Motorola falan onlar da var. Onların fiyatı daha da uygun tabii ki. Mesela biraz önce iPhone 14 inceledik. 700 küsür euroydu. Ben onu 6 ay önce aldım. 1180 euroydu. Bunlar zaman geçtikçe bir de ucuzluyor. Yani her yenisi çıktıkça. 2-3 ay sonra o fiyatlar %20 daha da ucuzlamış olacak. Bunlar da işte diğer telefonlar. İlk videonun sonuna geliyoruz. Sizden ricam beğenip yorum yapın ve kanalıma abone olun. Bir sonraki dediğim gibi videoları bekleyin. Özellikle bir sonraki video bilgisayar oyunu seven arkadaşlara gelsin. O takipte kalın. Dediğim gibi ekstra bir şeyler istiyorsanız fiyatını veya da incelemek istediğiniz ürünü yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi seyirler. Sağlıcakla kalın.